Aziz kardeşlerim, insanoğlu bu dünyada bir misafir olduğuna göre ömrünün anları, dakikaları, günleri, hafta, ay ve yılları sayılıdır. Her geçen zaman ömrümüzden bir eksiltme ve kayıptır. Dolayısıyla geçen bu günleri iyi değerlendirip ve iyi bir nefis muhasebesi yapmak zorundayız. Hz. Ömer'in radıyallahu anh dediği gibi hasibu kable en tuhasibu, hesaba çekilmeden önce, mahşer gününde Rabbül Alemin'in sizi hesaba çekmesinden önce siz kendinizi hesaba çekiniz. Yüce Rabbim Enbiya suresi 1. ayeti cellesinde insanların böyle yapmadıklarını, bunun aksine başıboş, keşmeşkeş bir hayat yaşadıklarını beyan ediyor. İqtaraba linnâsi hisabuhum. İnsanların hesapları yaklaştı. Hesap günü yaklaştı çünkü her geçen gün ömrümüzden bir tükenmedir ve hesaba bir adım daha yaklaşmadır. وَهُمْ ف۪ي غَفْلَةٍ مُعْرِضُونَ. Oysa onlar hala gaflet içerisinde yüz çevirmektedirler.